Selamlar, ben Sinan, hepiniz hoş geldiniz. Ee, yeni sezon geldi biliyorsunuz ve biz de sıfırdan global bir Lilia serisine başladık. Bu arada yıldız koruma kartı geldi. Ee, bu serinin olayını anlatayım. Ben şimdi hayatımda daha önce hiç Lilia oynamadım. Ee, sizinle beraber Lilia oynamaya başlayıp sıfırdan hesap açtım. Ee, ve global bire kadar oynamayı düşünüyorum. Yani bayağı hardcore bir üç ay getir geçireceğim. Ee, ilk defa ciddi oynayacağım bir sezon olacak. Onun da sebebini söyleyeyim. Ee, sebebi şu. Biraz para kazanmam lazım yani. Ee, ben bunu meslek olarak yapmak istiyorum. O yüzden full focus hem oyuna hem de YouTube'a e, video çekeceğim. E, o yüzden siz de abone olursanız ve canlı yayınlara gelirseniz, videolarımı izlerseniz ve beğeni atarsanız özellikle çok iyi olur. Yani bir tık sıkıntılar yaşadım. O yüzden hayatımda ilk defa full focus M L B B ve e, video dönemine geçiyorum.
Forward. Down by the sand.
E, şimdi bu arada ben Lilia'nın skill'lerini hiç okumadım. İşte biraz oynadım, yirmi maç falan olmuştur herhalde. E, bu ilk videoda bakalım diye hiç okumadım. <laughs> Şimdi sizinle beraber bakacağız. Bir de video günlerini de söylüyorum. Pazartesi, çarşamba, cuma saat dörtte video gelecek. E, onun dışındaki günler canlı yayın. Yani bazen açamam falan ama saat beşte canlı yayın. Okey mi yani? Cumartesi, pazar, salı, perşembe falan. E, diğer günlerde de video gelecek. E, desteğinizi bekliyorum. Umarım bu seri hoşunuza gider. E, neyse çok konuştuk. Hemen Lili'ye bakalım ne yapıyormuş. E, hep beraber inceleyelim biraz. Ondan sonra maçımıza geçelim. Şimdi Lilia orta koridor ve gold'da, yani nişancı koridorunda oynayacağım. Bakalım pasif Gloom'un öfkesi. Lilia Gloom'dan güç alarak kendi hareket hızını yüzde on beş arttırır. Gloom her yükseltme aldığında bu bonus yüzde beş artar. Gloom her gölge enerjisi yutuşunda yükseltme alır beş defa. Gloom yükseltme aldığında gölge enerjisinin patlama hasarı artar. Bir bakalım videosuna. Evet. Tamam. Şimdi normal yürüyüşünü gösteriyor. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Heh. Evet. Yürü artık. Bu biraz hızlı olmuş sanırım. Okey, daha hızlı yürüyor. Bu kadar yani. Bu videoları yapanın da var ya. Biz buradan okuyalım. Lilia hedeflerinin alanına dalgasıyla beraber Gloom'u gönderir ve bir sıra üzerindeki rakiplere iki yüz elli artı toplam yüzde yüz büyü gücü kadar hasar vererek onları bir buçuk saniyeliğine yüzde otuz yavaşlatır. Birinci yetenek yavaşlatıyor sanırım. Gloom gölge enerjisiyle temas ederse, yani ikinci yetenek, onu yutar ve alanda bir patlama yaratır. Şimdi şöyle Ee, bu birinci yetenek çok az hasar veren bir Gloom gönderiyor, bu yanındaki top var ya. Onu gönderiyor, fırlatıyor. Rakibe değerse yavaşlatıyormuş. Ve ikinci yetenekle boğazım gitti. Ve ikinci yetenekle temas ederse patlıyormuş. Yani bu ne demek? İkinci yetenekten sonra birinci yetenek kullanmak daha mantıklı. İkinci yetenek, Lilia hedeflenen konumda gölge enerjisi yoğunlaştırarak vurduğu rakiplere doksan artı yüzde elli toplam büyü gücü kadar hasar verir ve onları yüzde seksen yavaşlatır. Gölge enerjisi Gloom'un yutmasıyla patlatılabilir, yani birinci yetenek. Ve bu patlama yakındaki rakiplere iki yüz elli artı yüzde yüz on beş toplam büyü gücü hasarı verir. Gerçek hasar buradan veriyor yani. Gloom her yükseltildiğinde patlama hasarı yüzde yirmi artar, max yüzde seksen. Bu Gloom da ne zaman büyüyordu? Bu gölge enerjisinin içine attıkça, yani patladıkça daha büyük oluyor. Gloom bir rakip kahramanı isabet ettiğinde gölge enerjisinin dolum süresi yüzde yirmi yenilenir. Yani bu da şu demek. İkinci yeteneği rakibe tutturursan bu yetenek daha hızlı doluyor. Ben oyun içinde fark etmiştim. Lilia maçlara gölge enerjisi becerisi açık olarak başlar ve her altı saniyede bir yük biriktirir. Okey, güzel. Yani olay şu. Siz ikinci yeteneği atıyorsunuz, bu küçük bir hasar veriyor. Sonra birinci yetenekle birleştirirseniz daha fazla hasar veriyor. Ayrıyeten böyle bir menzil alıyor. iki bir kullandıktan sonra patlıyor ya. Orada büyük bir alan oluşuyor. O alanın içinde ikinci yetenek kullandığın an direkt otomatik patlıyor. Yani bir kere aktive ediyorsun bu patlama olayını. Ondan sonra full o alanın içerisinde patlıyor. Yani sonra sadece ikinci yetenek bassan bile patlıyor. Ultisi kara çizme. Lilia anında kara çizmesinin dört saniye önceki konumuna döner ve o esnadaki can ve mana değerlerini geri kazanır. dört saniye önce ne kadar canı varsa. Aynı zamanda maksimum canın yüzde on kadarını yeniler. Güzel, fazladan can da geliyor. Ve iki saniyeliğine ekstra yüzde yirmi hareket hızı kazanır. Okey, olaylar bu şekilde. Ben de özel bir şey var mı diye baktım. Bu hareket hızı varmış. Onun dışında çok bir şey yok gibi ya. Okey, yani olayımız şu. İkinci yetenek spamlıyoruz. Birinci yetenekle kombolayarak. Canımız azaldığında ulti basıyoruz. Bu kadar. Şimdi maçımıza geçelim. Hatta neyse ya, ilk maç or-, orta koridor yapalım. Bir sonraki videoda da orman oynarız. Siz videoya beğeni attıysanız biz de hemen maçımıza geçelim. Evet dostlar, maça geçtik. Bu arada maç çok zor gözüküyor. Yani benim takım yine trollümsü bir şeyler yaptı. Mia, Aldous, Helcurt var. Rakipte Johnson, Kadita, Julian, Saber ve bende saflaştır yok. Bunun da sebebini söyleyeyim.
Mobile Legends!
E çünkü saflaştır açık değil. Böyle yeni sezondan bir hafta önce falan bu yeni başlayan olaylarını güncellemişler.
The enemy Smash them! Request!
Yani hem daha farklı karakterler veriyor, hem de büyülerin yerleri değişmiş.
Okay, all troops deployed!
Yani saflaştır şu an en son açılan ikinci büyü.
Bakın dostlar, bu alan dediğim bu siyahla daire çizmiş ya, orası alan. Eğer o alanın içinde ikinci yetenek basarsam otomatik olarak patlıyor bu Glue. Sonra büyüyor. Ee, büyüdükçe de hareket hızı geliyor bana.
Games, please.
Bu arada ilk level'larda Lilia'nın D P S'i çok fazla. Yani devamlı hasarı. Çünkü yeteneği sıfır nokta beş saniye. Bu arada Johnson geliyor, beni burada sıkıştırırlar.
Will deeply connect us all.
Yani yük oldukça e, koşup koşup spamlayabiliyorsun. Ama kanka maç çok zor ya. Yani düşük elolarda biliyorsunuz. E, tek başına maç kazanmak zaten bayağı zor. Neyse ki Saber bir tık kötüymüş. Bir tane daha yapıp bir de alev atışı atarsam ölecektir.
Come, come.
Okey. En azından Saber'i kestik. Ya adamların olayı şu. Hepsi tek atıyor. Hani Johnson çarpacak. Kadita taşlaştırı vardır. Evet. E, Julian taşlaştırı var. Yani direkt içime girip taşlaştır basacaklar. Tek yiyeceğim. Saflaştırım da yok.
You will join me in the adventure, won't you?
Bir de Saber var. Yani ulti basamadan tek yeme ihtimalim çok yüksek. Ben bir base atayım. Manam yok. Yani şu an koridor önceliğim var. Onu da anlatayım. Şimdi ben koridoru ittirdim.
We can be indeed.
Benim koridor önceliğim oldu. Bu ne demek? Eğer canım ve manam azsa base atabilirim. Adam minyonları alırken ben koridora gelmiş olacağım çoktan. Ee, veya yan koridorlara gideceğim. Yani öncelik bende. Ama kanka Aldous bu kadar gebermen hiç normal değil. Niye öyle? Takım arkadaşlarım ölüyor ama ben gidemiyorum. Yani manam az olduğu için base atmak zorunda kaldım. Bir de gidersem zaten takımım trolleyecek ve ben öleceğim. O yüzden bir tık e, bencil oynamak lazım bu liglerde. Bu arada öldü herhalde ama ultisi geldi.
My face.
Aman. Bir tık trolledim mi? Hadi oğlum. Kanka sıfır canı kaldı ya. Alev atışıyla sanırım patlamanın dışına ittim. Ben benden uzaklaşsınlar diye etmiştim. Sıkıntı ya. Neyse ki Helcurt kesti. Helcurt kestiği için bayağı iyi de bu çocuk ne yapıyor? Çok garip insanlar ya. Yani bu arada bu çocuk Thamuz ve Aulus oynamış X P'de. Bir anda Aldous almak istedi. Can helal Helcurt. Hmm, öleceğiz burada.
I don't want to grow up.
Abi bu oyun niye böyle ya? Öleceğim ki. Bir dakika. Aldous gelirse oynarım diyeceğim de gelmiyor ki Aldous. Aldous ne yapıyorsun oğlum? Yolculuk nereye? Hmm. Hmm. Güzel. Ee, arkadaşlar geç oyunda kazanırsak kazanacağız. Onun dışında imkansız.
Hmm. I'm definitely not.
Yani takım bir tık kötü sanırım. Oh, Saber ulti basmadan tek attı lan. Helcurt de kesemedi.
Yani adamlar altta şu an dört kişi. Gitsem yine öleceğim. Az önce burada gördünüz zaten. Bir de Johnson ultiyle geliyor şu an.
Won't you?
İçinde Saber falan da olabilir. Kanka adam çarpsın diye bilerek çaldı, ileri yürüdü ya. Gördünüz mü?
I don't want to grow up.
Abi adamlar bu kadar güzel oynarken benim takım niye böyle bilmiyorum. Neyse kazanmaya çalışacağız artık. Bu arada Lilia'nın en güzel özelliğini söyleyeyim size.
Game!
Sonsuza dek minyon tutabiliyor yani base'de. Adamlar tüm kuleleri alsa bile şurada durup tüm minyonları tek atıyorsunuz. Yani ikinci yetenek spamlıyorsun sadece.
Come, come!
Uf, helal lan Helcurt.
Let me show you some magic!
Korkutulmuş adama yetenek tutturamadı. Şimdi Kadita gelip hepsine tek atacak, sonra mid farkı olacak. Evet helal takım. Saber geliyor şimdi bana tek atacaktır. Ölür diye alev atışı atmıyorum, güzel. Saber ne yapıyorsun lan, ultin yok. Benim de ikinci yeteneğim yok. Aha. Helal. Hadi oğlum. Birinci yetenek çok az vuruyor ama. Okey güzel. üçte üç attık ama üstten oyun bitiyor. Abi solo queue'da oynamanın en büyük sıkıntısı bu ya.
Grow deeply up.
Yani altta skor alsan üstten oyun gidiyor. Üstte rakibi kessen altta takımım geberecek. Aldous. Bir şey değil mi? Farm yapmayı falan bilmiyor. Reis almış öyle. Takılıyor. Neyse benim görevim de bunları taşımak. O yüzden biraz daha fokus ama Julian'ı ben kesemem ki. Gerçi eşyalar eşit gibi.
Be
Ben bir de şöyle bir şey yapacağım. Şimdi öncelikle bir anti heal'ımızı alalım. Parlayan asa.
You know,
Ondan sonra konsantre enerji alıyorum ben.
deeply up.
Onun da sebebi şu. Durmadan yetenek spamlıyorum zaten, o yüzden canım fulleniyor durmadan. Yani hem ultim var hem de ultim olmasa bile canım full kalıyor.
Boring.
Yani canım birken ikinci yetenek patlatıyorum, yüzde yüz can oluyor bir anda. Yani bir de siz hasar verdikçe daha fazla hasar veriyorsunuz. Yani hasarınız artıyor, büyü hasarınız. O yüzden önemli.
Will turn you into a
Abi Helcurt kendini öldürttü sanırım derken ölmemiş. Bak ölsene ya. Ulti bastırtma. Mia ölmüş yine midde. Yani mid'i mid'e gitmeme izin vermiyor, sonra ölüyor direkt. Alta gitsem mid kule gidecek. Mid'e tutmasam alttan ittiriyorlar. Yine üstte ölecek herhalde Aldous. Aldous kaç oğlum ya. <laughs> İçindeki adam ulti basıyor ya. Bu arada bayağı tutundu. Saber ne yapıyor bir dakika? Vay be, ulti bastı ya adam. Ay şey, pençe bastı. Şu an Julian'ın yeteneği yokken kesmemiz lazım ama yeteneğim dolmadı ya. Hadi oğlum. Güzel güzel. Minyonun son vuruşuyla öldü sanırım. E bir de şöyle bir şey var. Johnson gelecek. Ya da sen mi geleceksin? Oo çok kötü oynadı.
Mia tek yedi ama şöyle bir iyi yanı var. Ee, Saber ultiyi Mia'ya attığı için şu an ben dokunulmazım. Ama birinci yeteneğim dolmuyor ya. E, pardon, ikinci yetenek. Yani beş yükü var, evet spamlayabiliyorum. Ama önce dolması lazım. Bak şu an bir yük var. Bir kere basabiliyorum. Saber'in ultisi gelmiş midir?
Come on.
Bilmiyorum. Aa, Julian intihar etti kanka, şuna girsenize ya. Helcurt sağ sol yapacağına girse kesmiştik. Bunu satalım. Burası konsantre enerji. Hop. Ulti basmak zorunda kaldım ama öleceğim sanırım. <laughs> Abi ya Johnson'a çarpmayayım diye ulti bastım. Helcurt ne yapıyorsun oğlum? Helcurt Angela oynuyor ya. Herkesin arkasında. Vallahi güzel. Maç çok zor. sıfır sekiz sıfır yedi. Helcurt dört bir ama hiçbir şey yapmıyor. Neyse altında öndeyiz ya bayağı. Yani takım olarak bu kadar geride olmamıza rağmen altın olarak ben öndeyim.
Let me show you some magic.
Takım değil tabii ki. O yüzden bir şeyler yapacağız. Yanlışlıkla bir bastım. Bu arada Lilia'nın olayını tekrar anlatayım. Bak iki bastım, bir kere patladı.
I'm definitely not a crybaby.
Birinci yetenek attım, tekrar patlıyor ve artık bu alanın içinde ikinci yetenek bastığım anda otomatik iki kere patlıyor. Aha, helal. Yani alanın dışında patlamasını istiyorsanız bak mesela buraya top attım ya. Birinci yetenek basıyorum, patlıyor orası. Hadi oğlum. Güzel girdin. Aha. Aha. Hadi oğlum. Alev atışı. Aa, can doldurdu pasiften. Aldous ne yapıyorsun? Ölmem herhalde diyeceğim de ne olur ne olmaz basayım. Oğlum spam spam spam. Yani Lilia'nın kısaca olayı şu. iki bir yapıp ondan sonra spamlıyorsunuz.
We can be good friends, indeed.
Bu kadar. Bak ikinci yetenek atıyorum. Bu durmadan patlıyor. Bir de ben şu eşyayı almayacağım. Durmadan çıkıyor ya.
I'm definitely
Buraya ne alacağım biliyor musunuz? Bir konsantre alacağım. Ondan sonra kalkan almam lazım. Neden? Çünkü ulti basmadan tek yiyorum. Ama kalkan beni korur.
on.
Yani en azından saflaştır büyüsü gelene kadar.
Please.
Ee, o kalkan eşyasıyla oynamam lazım. Johnson geliyor.
We can be indeed.
Yine boşuna bir ulti basacağım büyük ihtimal. Aa, çarptı. Buraya çarptı. Güzel. Hemen ittirelim ve üste gidiyorum çünkü Helcurt orada diyecektim. Herkes altta. Şu an altta dört kişi var. Hanabi'yle bir versus bir atsam. Yok, Hanabi yürümüyor. Bana geliyorlar. Neyi bekliyorsun kanka? Bir de görüş falan var ya. <laughs> Bak atlayacaktır diye ben de tam kafa atmıyorum. Yani bir de Lilia'yı ben Irithel'e çok benzetiyorum. Yani dün yayında söyledim. Bu arada bana bir tek atıyor.
Johnson. Ay kanka alev atışı atacaktım. Abi neyse ölmedim, güzel. Adamlar çarpmıştı ya, alev atışı basıp itecektim kule altında. Gittim birinci yetenek bastım, neden bilmiyorum. Abi kaçmayın işte, köpek gibi kaçıyorlar ya. Tilt oldum. Öleceğim. Abi bir dakika. Yok. Bir şey, ikinci yeteneğim olsa hayatta kalırdım da.
Game that wouldn't hurt me.
Yük kalmamış. Abi çok zor ya. Hepsi tek atıyor. Hanabi de tek atıyor şu an. O yüzden bayağı zorlanıyorum. Bari Lord almayın ya. Ya bir de bir tane kaybettiğim maç var. Az önce maç geçmişinden görmüşsünüzdür. Ee, orada yirmi beş dakika falan oyun tuttum. Ona rağmen kaybettim. Yani takımım da yine bu şekildeydi.
Come, come, let me show you some magic.
Yani sonsuza kadar oyun tutuyor karakter de takımın da bir şeyler yapması lazım. Helal Helcurt. Abi yok, tek normal skoru olan Helcurt, o da oynamayı bilmediği için yani rakip biliyor ben olayım şu. Özür dilerim herkesten, bu el kötüyüm hastayım da. Kanka bak, bu bir bahane değil. Neden? Ben sana Thamuz al diye yüz kere spamladım. Değil mi? Thamuz al öneriyorum dedim. <laughs> Sen ne yaptın? Bir tane maçın yok, gidip Aldous almışsın. Ya olay şu dostlar. Ben bu dostlara kızmıyorum. Rakip bu kadar iyiyken benim takımımın bu kadar iğrenç olmasına kızıyorum. Adamlar baksana beşi de çok iyi oynuyor. Yani hasar veriyorlar, ulti basıyorlar. Ve çalıda bekleyip bize vuruyorlar falan. Benim takım hiçbir şey yapmıyor. Bak Kadita kule altına girdi, ulti bastı. Baksana Helcurt gidiyor, ne yapıyor? Yani bu kadar fark olmaması lazım iki takım arasında. Abi baksana Hanabi'ye Allah için. Bir Hanabi'ye bak abi, tek yedim. Abi ulti basamıyorum ki, sersemden çıkamadım. Full spamladım ultiyi. Sıkıntı ya. Helal oğlum. Şimdi benim anti heal'ım var. Aha. Ö- ah öldü. Güzel. Ama alttan kule gitmiş. Şimdi orta koridordan da gidecek. bir ay sıfır on bir on bir. Neyse bu maçı da taşıyacağız ya umarım. Şu an oyun bitmezse. Johnson da kuleye öldü. Buradan da kule gidecek. Abi işte nişancı farkı çok önemli. Çünkü nişancılar hem lord alıyor hem kule alıyor hem de devamlı hasar veriyorlar. Eğer sizin nişancınız kötü, rakibin de iyiyse bu şekilde hayvansal bir fark yiyorsunuz.
You will join me in the Adventures, won't you?
Aldous sıfır vuruyorsun zaten ya.
Phew!
Ben buraya ne alacağım? Dilek feneri alacağım. Ya da almasam mı?
Grow deeply.
Bir dakika, ben buraya kutsal kristal alsam. Şu an rakipte tank yok. O yüzden daha fazla hasar almam lazım. Bir de son eşyam bu. Hmm, Hanabi geliyor. Ya Hanabi'nin menzili benden daha uzun bu arada.
You will join me in
O yüzden bir versus birde yeniyorlar. Hanabi ile çok oynadım Epic'te.
Phew!
Hep beni kesiyorlardı.
Hmm, I'm definitely not a crybaby.
Neyse böyle işte ya, spamlayacağız. Yetenekleri abana abana global bir çıkmaya çalışacağız. Tamam, bana çarpmayın yeter ya. Bak ben minyona fokus atıyorum ki oyun bitmesin. Az sonra Hanabi falan gelecek. Full böyle duracağım. Bak tüm minyonlar öldü çoktan. Ama işte durmadan Lord alacaklar. Bizim olayımız şu. Hem adamların aldığı Lord'u savunup. Bak şu an alıyorlar ve yapacak bir şeyimiz yok yani benim takım yürümüyor. Bir saldır diyeyim de Hanabi çoktan bitirmiştir. Yani ben, biz gidene kadar bitirecek. Hem Lord'u almamız lazım şimdi hem de adamları kesmemiz lazım. O da çok zor tabii ki. Yani beş tane rakibi kessek bile oyun bitmeyecek. Mia tek yedi.
We can be...
Yani çok anlık maç oldu ya.
Indeed.
Böyle bir spamlasam keser miyim diyeceğim de sanırım öleceğim ya. Alevasıyla itemedim adamı. Kanka yok ya, hadi sur. Yani ilk videomun böyle olmasını istemezdim ama yapacak bir şey yok. Evet, Hanabi'den de base yedik. Yani karşısında bir on üç Mia var. Helal Helcurt. Bari sur falan da verin ya. Yani sıfır on iki giden Aldous sur vermiyor ya. O da ayrı bir konu. Neyse çok güzel başladık. Hayırlı uğurlu olsun diyelim, ne diyelim. İlk videomuz lose. Umarım seri böyle olmaz. Neyse hemen M M R'ımıza bakalım. Bizim için önemli olan M M R. M M R eksi on. Okey. Okey, yani ne olursanız olun sizi reportlayacağım ya. Abi yani rakip bu kadar iyiyken neden benim takım bu kadar kötü? Harbiden bak bazen sinirleniyorum ha. Abi neden bizimkiler düz vuruş yapmayı bilmezken adamlar beş tane yeteneği aynı anda atıp combo falan yapıyor, anlamıyorum yani.
Bu kadar fark olması çok üzücü. Neyse, sağlık olsun diyelim. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Yani çok bir şey yapmadık ama e, Lilia ile ilk maçım oldu. Lilia'nın yeteneklerini falan okuduk. E, buraya kadar izlediğiniz için sağ olun. E, daha çok güzel maçlar gelecek. Şu an Epic'teyim. Bu arada sezon yeni başladığı için Epic'iz. Bir de hesabı dün açtım daha. Yani şu an sıfırdan global bir Lilia serisinin ikinci günü. İkinci günün başı. Ben bugün efsane çıkarım büyük ihtimal. Yani sağ olun. Şu anlık M M R'ımız bin yedi yüz kırk iki, yirmi yedi maçım var. Ee, bakalım. Yani gerçek M M R zaten lig yükseldikçe elli yıldızdan sonra gelmeye başlıyor. O yüzden şu an yani iki bin beş yüz falan olur max. Onun devamında e, Mistik Zafer'de ve Yüce Mistik'te falan daha fazla M M R kazanırız. Neyse, sağ olun tekrardan. E, kanala abone olmayı ve videoya beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. E, bu arada bugün saat beşte yayındayım. Yani ilk günler olduğu için full açacağım yayın. E, siz de gelebilirsiniz. Saat beş, videodan bir saat sonra. Hepinizi canlı yayınlara bekliyorum. E, hoşça kalın. Bay bay.